Sağ olsun Beylikdüzü Belediye Başkanı iken yine Bülent, neyse. Tamam Mahmut.
Çok selamı var size. Mutlu oldum. İnşallah iyi olursunuz. Her şey
Merhaba ablam, başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin. Başınız sağ olsun efendim. Sağ olsun. Allah
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve naqsin minel emval ala Resulina Muhammedin ve ala depremlerden, felaketlerden, düşman saldırısından muhafaza eyle Allah. Seve seve feda eden güvenlik şehitlerimize rahmet eyle Allah.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Hepimiz herhangi bir görevde olursak olalım fark etmiyor, hepimiz gece gündüz 7/24 bu memleketin artık bu zor günleri aşması için, iyi günlere kavuşması için hep birlikte mücadele vereceğiz. Sizden de siyasi olsun olmasın bu güzelliklere kavuşmanın bir başka safhası da sizlersiniz. Sizlerden de çok ciddi katkılar, emek ve bize bu mücadelede yoldaş olmanızı arzu ediyoruz. Siz zaten gereğini yaparsınız, çalışırsınız. Ama şunu bilelim. Biz İstanbul'da da öyle kazandık. İstanbul'da da İstanbul İttifakı demiştik. Herkesi kucaklayan, barıştıran, birleştiren, huzur içerisinde buluşturan, yani nasıl komşuluk yapıyorsak, nasıl aynı sokakta, aynı şehirde yaşıyorsak, bizi ayrıştıran akıla dur deyip bizi birleştiren, millet olma bilincini 84 milyon insanımıza vatandaş olduğunu hissettiren bir yönetim anlayışını göreceksiniz. Önümüzdeki seçimde hep birlikte Türkiye'ye kazandıracağız.
Sayın Milletvekilim, bugün bizler için son derece heyecanlı ve gururlu bir gün. Bu güzel, bu gururlu, bu mutlu gün.
Şu anda içinde bulunduğumuz Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
İnşallah 17 bin metrekare aşan kapalı alan olan bu okul yapısında o nitelikli birimlerini de bitirdiğimizde, buraya geldiğimizde İstanbul halkı adına, 16 milyon İstanbul adına gurur duyacağımız bir işe hep birlikte imza atmış olacağız. Sağ ol hocam. İyi bak kendine. Sağ ol. Sağ ol hocam. Sağ ol. Doktorum sağ ol. Hayırlı işler. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, gel, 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 gel. Nasılsın? İyi misin? Daha rahat olursun bak. Öyle dönünce ben rahatsız oluyorum. Öyle geç daha rahat olursun. Nasılsınız? Nasılsınız? Başarılar dileriz. Bayılırız. Nasılsınız? İyi misiniz?